Ben sınırları zorlayacağım yarın ya. Sınırları zorlayacağım. Gerçekten.
Geliyorum Ankara'nın elinden.
Söyle misin bak?
Gel gel, kazandınız, gel hadi.
Oğlum bu arkadan yemiş de yürüyemiyormuş gibi oldu sanki.
Gel gel. <laughs>
He?
Oğlum İsmail sana basmaktan yoruldum bugün ha.
Lan nasıl konuşuyor babam hakkında Onur, şunu uyar bak.
Bu nasıl bir dans lan? Bir dakika, çok özür dilerim ama bastık Marul, ne diyeyim, haklı şu an, doğru söylüyor, bastık.
Tamam Marul desin.
Tamam ne diyeyim, İsmail hesabındasın, ne yapabilirim şu an?
Yoruldum İsmail.
Ne babamı karıştırmayın oğlum, gelmem yarın ha.
Oğlum İsmail yazıyor adının altında, ne yapayım?
Yarın gelmiyorum ya, böyle şey mi olur ya?
Oğlum seni tanımayan adamlar da İsmail çok komik yazıyor buraya.
Ben o görüneni okurum.
Ne yapayım, buraya giriyorsun İsmail yazıyor aşağıda.
Böyle bir şey. Fotoğrafa baksana.
Dur bakayım lan, hiç bakmadım.
E tamam İsmail yazıyor, ne yapayım, değiştir onun fotoğrafı.
Ben gelmiyorum yarın ya.
Şimdi burada bak, benim adımın altında Melisa yazsa Melisa çok komik yazacaklar. Bunu değiştiremezsin.
Ben yapacağım bunu Melisa şimdi, uyar şunu bak.
Mef tamam bak, senden yaşça büyük. Lütfen.
Ama ben kuralı koydum, hayatım demesin biter bende.
Gökçe nasılsın canım benim?
Tamam karı bir şey demiyor sana ne oğlum? Kız bir şey diyor mu?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kız bir şey diyor mu?
Bak canım benim diyorum, cevap veriyor. Sana ne lan, sana ne oluyor?
Evet.
Marul sen 93'lü müydün?
Bak görüyor musun?
Evet.
Sorulara bak.
Gökçe ne yap?
Nereye bağlayacak muhabbeti? Boynu boynu da soracak.
Sordum, doğum tarihini sordum sadece.
Onur sen muşmula yer misin?
Hayatım!
Muşmula yiyecek misin?
Boş sorular sorma hayatım!
Onur muşmula yiyecek mi?
Ya ne alaka şimdi lan?
Oğlum acıkmışsındır, bir şeyler iftarın.
Hayır, bana bunu niye soruyorsun siz aranızda bir şey konuşurken?
Gökçe.
Ne alaka?
Gökçe.
Enkili abi 31K olsun.
Sahur öncesi belki yemek istersin diye.
Arkadaşlar Enkili'ye 31K olmadı hala.
<laughs> Aklıma bir şey gelmedi.
Evet tamam.
Bak ben sana muşmula...
Bence yayını tamamlama zamanı geldi arkadaşlar.
Ben sana muşmula teklif ediyorum. O orada kıza bir şeyler sormanın derdinde. Özele gel.
Tamam. Evet.